Hop, herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Hearts of Iron'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Bulgaristan'ı haşamat ediyorduk. Haşamat etmeye devam ediyoruz o zaman abi. <clears throat> Ve supply'a önem verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi supply'a abanıyoruz. Ne? Transport plane. Neymiş abi bu? Next complete. No factory yok. Factory'miz yokmuş. Peki yapacak bir şey yok o zaman. Uçaklara supply veremeyeceğiz. Neyse yapacak bir şey yok. Tamam abi. Askerlere supply'ını veriyoruz. Askerler supply'da sıkıntı yaşamayacak artık şu saatten sonra. Bu neymiş? Bu böyle, burası böyle. Artık burayı da bir ara bir kazanırız. Hızlandır. Devam ettir abi. Hızlandır. Sen buraya gidiyorsun. Tamam git. Oraya git. Komple buraya girin abi. Sen de şuraya gir. Tamam. 89 çok güzel. Sofya'yı artık bir alalım. Oraları bir ele geçirelim artık. Şimdi Yunanistan'ı bildiğiniz gibi arkadaşlar ben ele geçirmek istiyorum ama nasıl? Fuck faction'ımı almak istiyorum. Yani bir bağ kurmak istiyoruz ve Bulgaristan artık bizim. Evet, bu üç bölgeyi de aynen aldık burayı. Tamam güzel. Ben anlamadım ne olduğunu. Daha doğrusu ilkinde de anlamamıştım da neyse. Aldık burayı arkadaşlar. Şimdi askeri basma dedi biri. Askeri daha az basacağız. Şimdi bu neymiş abi? Volunteerler geri dönüyormuş. Dönsünler. Hoş gelmişler. Beş gelmişler. Defolsun gitsinler şimdi. Evet. Bunları iyileştiremiyoruz çünkü daha vakti var. Tank desen, light tank ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Şimdilik kalsın. Topçular çok ileride, o da kalsın. Doktrin. Organizasyon artı 15. Tamam, ver bakalım bunu. Bundan sonraki hedefim Yugoslavya olarak düşünüyorum ama bir bakalım, bekleyelim. Ya da Romanya. Hani o civar bir saldırı düşünüyorum. Şöyle bir ilerleyin bakalım siz. Şöylemesine. Şöyle bir ilerleyin. Ya aslında Yunanistan'da olabilir ya. Aslında Yunanistan'da fazla fazla kasmaz ya. Cancel de. Cancel de abi. Abi biz saldıralım ya. Cancel.
Tamam. Bunu da iptal et. Şimdi Justify War Goal diyelim. Conquer diyelim. Atina. Krete değil de Ne Selani ne biçim yazmışlar lan? Tessalas falan. Tessalasi. Selanik bölgesini istediğimizi duyuracağız. 46 politik puan. O kadar gün. 38. Tamam abi, o zaman Selanik bölgesini isteyeceğiz. Tamam. Şimdi buradan böyle devam edelim. Şimdi kimleri alabiliriz? İlk önce dediğim gibi ben Faction'a adam almak istiyorum. Hele ki İtalya'yı çok istiyorum. Improve Relations. Her zamanki gibi. Aramızı bir iyileştirelim. Senle ne yaparız? Ne yaparız? Send Volunteers desek. Rauf Orbay'ın ekibi gönderelim sana tekrar. Ve seninle de ilişkileri bir iyileştirelim. Siz kaybetmezsiniz umarım. Kaybetmiyorsunuz diye biliyorum. Foşikler burada kazanmasın. Burada foşikler kazanmasın abi. Almanya ile aramız gayet iyi. Almanya savaşa mı girdi? Almanya ne yapıyor? Ne yapıyor abi Almanya? Anschluss tamam. Onu biliyoruz. Tamam, Germany. Current Wars. Tamam, savaş yok. Savaş yok. Evet, burada benzin sıkıntımız var. Benzin nasıl çözeceğiz o olayı? O olayı nasıl çözebiliriz? Bir fikri olan vatandaş varsa onu tabii değerlendirmeye alabiliriz. Şimdi bir bakalım şuralara, buralara, oralara, buralara. Aramızın iyi olduğu, en iyi olduğu İtalya, Macaristan zaten kankimiz. İspanya, İran'la iyileştiriyoruz aramızı. Almanya ile bir aramızı tekrar bir iyileştirelim biz. Tamam ya, yok. Improve yapmışız zaten. Tamam. Bunlara şeyi gönderdim. Volunteer'ı gönderdim. Aramız daha da iyiye gidecektir. Şimdi neler yapabiliriz abi? Neler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Hemen şöyle bir lojistiğe bir bakalım. Lojistik iç açıcı değil. Çünkü Türkiye'nin lojistiği leş olduğu için sıkıntı.
Şimdi kim? Şöyle yapalım. Şöyle desek. Şöyle desek. Aynen. Böyle dersek şeyimiz yetiyor. Kaç istiyor şimdi bu? Bir saniye. Ya topçular biraz sıkıntı olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi fabrikalar daha hızlı yapılmalı abi. Onda bir şeyimiz yok. Onda hepimiz hemfikiriz. Şimdi gel bakalım buraya. Research time lazım değil bana. <sighs> Roket araştırmaları. Bunlar neymiş abi? Bunlar lazım değil. Endüstri. Production efficiency olabilir. Bunu yapamıyoruz. Tamam, bu oluyor zaten. Tek çaremiz o zaman bunu zaten yapamıyoruz. 164 gün. 164 gün. Hangisini yapsak acaba? Ne tarafı boostlasak acaba ya? Dur bakayım abi. Research'e tekrar bakacağım. Research'e tekrar bak. 93 gün. Çok abi, 163 gün çok çok yani. Aşırı çok, baksanıza. Tabi buradan supply üretiminden de yürüyebiliriz ama o da sıkıntı şu an. Onu da yapamayız. E şimdi biz ne yapsak? Bilemedim ki ben. Radyo istasyonu var. Research time yapacağız artık, ne yapalım. Ama bu da daha uzun. Research time de olmaz. Radyo. Radio station yapımını izin veriyor. Askeri yönden bir şey yapmaya kalksak o da pek bir şey işe yaramaz yani. O da bir işe yaramayacak. Radyo. Reinforce rate artı 5. Bunu araştırdık zaten. Bunlar burada bana artı bonus veren şeyler yok. Bunlar yeni ordular. O zaman bunlara girişeceğiz ya. Production Efficiency'ye girişeceğiz abi. O zaman bunu biz yapalım abi. Gel. Sen gel, biz seni yapalım abi. Tamam. Buraya gitmiş benim ordular. Bakalım abi, saldırın şuraya ya. Saldırın abi, saldırın yani. Ne uğraşıyorsunuz? Bunların tarafında o şey yok. Bunlar full faşist, tamam. O zaman bizim ne eksiğimiz varmış arkadaşım? Tungsten eksiğimiz varmış. O zaman tungsten ihracat edelim. Kanki kim var kanki? Japonya var. Japonya gönder diyeceğim de Japonya sen çok uzaksın be.
Buy Mount. We have free convoys and... Tamam ya. Tamam, bu heriflerle olur. Afganistan'la Tungsten'ı yapalım. Bunlar kim abi? Yunan askeri mi bunlar? Yunan askeri benim toprağımda geziyor ha. Yunan askeri benim toprağımda ne arıyor lan? Dur bakayım. Bunlara savaş açma şeyi ne kadar var da? Bir şeyi iptal edelim ya. Siz gidin. İzmir'den gidin. Abi çıkmayı düşünüyor musunuz? Bak ben bunları bekliyorum şu an. Siz neyin peşindesiniz? Girin bakayım Yunanistan'a. Bakayım. Gittiler değil mi? Tamam. Invite faction değil. Evet. Military access'i iptal ettim. İhtiyacım yok. Şimdi Yunanistan'a dalalım abi biz. Hiç kasmayalım. Yunanistan'a dalalım. Gelin bakalım abi siz buraya. Gelin abi buraya. Sen buraya gel. Gerçi buradan saldırmanın manası yok. Nehir karşısı olduğu için. Siz de böyle gelin abi. Burada başka asker bırakmayalım. <coughs> Kaç askerim var benim? 477 bin asker. 477 bin asker iyidir, güzeldir, hoşdur, güzeldir. Nerede abi bizim durumlar nasıl gidiyor? 41. Tamam, güzel. Hızlı hızlı ilerliyoruz o zaman ya. O zaman bu bölüm zorlarsa bu bölüm içinde bile savaşa girebiliriz. Ama şu İran artık faşist olsa. Abi ya İtalya Almanlara geçti ya. Fuck. Ya bak bu olmadı şimdi arkadaşlar ya. Bu hiç olmadı yani. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç hoş olmadı. Bizde Macarlar var. Yugoslavları çekemeyiz. Çare bunlar. İtalya'yı çekemeyiz. Fransa'yı çekemeyiz. İngilizler ne durumda? İngilizler faşistleşiyor şu an. Japonya'yı benim kankileşmem lazım bunlarla. Japonya ile arayı iyi tutmam lazım benim. Volunteer göndersek mi? Kaç gönderebiliyoruz? 3. Neyse salla. Land case gönderelim. Land case.
Kabul ediyorlar. Kabul ediyorlar. 20 şöyle gönderelim. İlişkilerimiz ilerlesin. Industrial Effort'a yürüyorum. Şimdi neymiş bunlar? Military Factor, Civilian Factor. Tabii ki de Military Factor yapacağız. Military Factor'a yürüyelim abi. Şimdi Japonya, lütfen sen benim kankim ol. Lütfen sen benim kankim ol. Allah Allah için bak. They are too powerful. Allah. Bunlarla kanki olamıyoruz. O yüzden birilerini kanki edineceğiz. Mesela diplomasiye tıklayacağız. Tamam mı? Ondan sonra ama o öyle bir şey değil. Diplomasiye tıklayacağız. Tamam mı? Faşist olanları bir göstersin bize bir. Faşist. Slovakya. Slovakya. Budapest. Aslında sen olabilirsin ya. Sen abi herifler almış bunları da almış ya. Allah kahretmesin sizi ya. Ben kızmaya başlıyorum abi. Almanya bak seninle savaşalım mı illa bunu mu istiyorsun? Şuna bak, ben herkese yavşıyorum. Şu halime bak. Halime bak ya. Slovakya, Japonya, İtalya. Gitti zaten İtalya. Bir Japonya kaldı. Bir Japonya kaldı yani. Ha, niye eksi 20? O zaman ben şey yapayım ya. O zaman biz bunlara volunteer gönderelim. Bir şekilde yürüyelim yani. Bunlara deparı atalım. Bunlara bir şekilde depar atmamız gerekiyor abi. Şimdi bunlara bunu gönderdik. Pozitif 20 dedi. Pozitif 20. Ben şimdi buraya niye bakıyorum? Ben nereye bakacaktım? Ben buraya bakacaktım. Burada ordularımız ne yapıyor diye bakacaktım. Orada kazanıyoruz. Yani bizim faşist İspanya GG oluyor şu an. Herif arrived. Peki. Japonya sen gel bakayım ya. Japonya var ya, şu an telaş içindeyim Japonya. Seni kazanmak için telaş içindeyim Japonya. Eksi 20. Eksi 20. Eksi 20. Bu ne abi ya? İlişkilerimizi iyileştiriyoruz. Yine yaranamıyoruz arkadaş. Yaranamıyoruz yani. Heriflere yaranamıyoruz abi.
Bizde durumlar ne? Bizde durumlar aynı. Devam ediyor. Ottan ottan devam ediyor. O zaman bir saniye şimdi sana biz savaş durumumuz nasıl? 76'da. 76'da o zaman biraz daha ilerlemesi gerekecek. İlerlesin o zaman, biz de ona göre savaşımızı da başlatırız abi, ne yapalım? Ne yapalım yani, ne yapalım değil mi? Yoksa Almanya toprağı mı? What the fuck? Abi neler olmuş burada ya böyle? Polonya. Benim kendime maillendirebileceğim ülkeler lazım. Mesela İngiltere gibi. İngiltere gibi ülkeler. Faşistlik %18 oldu bile. Benim şu an artı 1 değil mi? Tamam. O artık orası bir artsın. Baksana Libya mesela burada şey yapabiliyorum. Suriye. İşte İsrail var mı burada? Lübnan. Lübnan. Filistin. Kim bu? Filistin değil mi? Filistin falan. Bak, bu neymiş? Mısır. Irak. Normal olarak. İran sen ne durumdasın abicim? %32 faşist oldu. Yavaş yavaş seni de faşist yapacağız. Merak etme. Merak etme. Bunlar kim abi? Bu yeni abi, yeni mi devlet? British Raj. British Raj ne oluyor? Ha, burası farklı bir devlet mi oluyor şimdi? Farklı bir hükümet gibi bir şey mi? Yani o civar bir şey. O civar bir şey. Bunlar benden nefret ediyor. Yani normal tabii. Nefret etmesi normal. Mesela bu böyle dandik ülkelerin ben ne yapayım mesela? Hiçbir işime yaramaz. Moğolistan, Çin, Japonya. Hiçbir işime yaramazlar abi. <clears throat> Bu neymiş abi? Tanklar artı bir organizasyon hız, tamam. Tanklara bir araştırma verelim abi. Hop, lan ayaklarım kurulamadı aşağıda. Ay. Dur bakayım, bunlar ne abi? Aa, bunlar Komünist Çin. Komünist Çin. Komünist Çin. Ne yapıyorsunuz? Bizim askerler ne yapıyor? Burada mı takılıyorsunuz? Saldır bakayım. Savaşın bakalım buralarda.
Aha, Construction artı ikinci versiyonunu da yaptık. Neredesiniz? Resource Game Efficiency. Güzel güzel güzel. Factory Repair Speed. Construction Speed. Bunu yapabiliyoruz mu? Neymiş? Factory Output Max Factories in a State artı 20. Bu bana bayağı cazip göründü arkadaşlar. O yüzden hani fabrikalara yürüme çağına geldik. Deli gibi fabrikalara yürüyoruz. Burada bir tankımız var. Şu tankı da şöyle alalım. Selamun aleyküm. Ya İran, sen bir ara bir faşistleşsen ya. Ha? Nasıl olur? Bir ara şöyle bir faşist olsan. Armament Effort. Hemen o zaman onu da bir ayarı verelim. Evet. Şimdi bunu da seçelim. Buna da verelim. Dominik Cumhuriyeti, Venezuela, Slovakya zaten şeyin üyesi. Aksis'in üyesi. Bilmiyorum. Bunlara mı yürüsek? Bunlarda var mı faşistlik? Aslında var ya. Aslında var ya. Abi size de yürüyeceğim. Hazır o kadar şey yapmışsınız. Bu Yunanistan'a saldırsam alsam. Bir de şeye saldırsam. Yugoslavya'ya bana yeter herhalde, değil mi? Bana yeter ya. Bana yeter aynen yani. Kasmaz fazla. Şimdi neymiş? Rusya ile şeymiş. Saldırmamazlık anlaşmaları varmış. Neymiş abi? Puppet. Slovakya Puppet'miş. Puppet. Slovakya ile İtalya onlarda. Bakalım kimleri daha alabileceğiz yanımıza. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Improve Relations diyeceğim tabii ki de. Hala bana niye katılmıyorsun? Sebeplerin neler? Bir sürü sebebin var. Anladım. Anladım. Hiç muhatap bile olmak istemiyorsun. Anladım. Üzücü. Neymiş abi bu? Base Request non light War Viet War. Bunun bayağı bir sebebi var. Bize katılmamak için. Bunun mesela ne sebebi var? Bunun da bir ton var. Bunun da bir ton var. Peki bunların neyi var abi? Eksi 70. Bunlar Civil War yapıyor diye.
Bunlar iç savaş yapıyor diye herhalde. Fazla şey yapmak istemiyorlar. Ah, hadi bakalım, hadi bakalım. Göreceğiz, göreceğiz. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Nasıl aksiyonlara gireceğiz göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. Neymiş abi? Demir sıkıntımız var. Demir sıkıntımız var ise nasyonalistlerden değil de bunlardan alabiliriz. Almanya'dan alabiliriz. Slovakya'dan alabiliriz. Yugoslavya'dan alabiliriz. Ki Yugoslavya daha uygun fiyatlara verdiği için Yugoslavya'ya aban. O 242 yıldız abi. Efsaneyiz. Efsaneyiz ha. Evet, bir dahaki bölümde arkadaşlar bu elemanlara saldıracağız. Yunanistan'a saldıracağız abi. Amacımız bu. Bakalım burada ne kadar hızlı artıyor bunların foşikliği. 35-90. O ya biz bunu durdurmuştuk değil mi? Aynen durdurmuştuk, özür dilerim. Bu neymiş? Oo. İtalya şeye saldırmak istiyor. Yunanistan'a saldırmak istiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. İtalya'yla savaş mı kapıda acaba? Hı? Ne dersiniz? Ne yapmışız abi? Non-aggression pact. Tamam. Saldırmamazlık şeyimiz var bizim. Şeyle. Yunanistan'la. İtalya'yla. Ona göre bir ayar vereceğiz. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Güzel bir like atarsanız seri devam edecektir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.